Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Valilik açıkladı, sokağa çıkmak yasaklandı. Değerli izleyenler, Bitlis'in Tatvan ilçesinde üç köy ve bağlı mezralarında operasyon başlatıldı ve ikinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Valilikten yapılan açıklamada ilçenin Sallıca, Özerkli ve Teknecik köyleriyle bağlı mezralarında bölücü terör örgütü mensuplarının bulunduğu ve barınma amaçlı sığınak, barınak tesis ettikleri bilgisinin alındığı belirtildi. Açıklamada, bahse konu bölgelerde bölücü terör örgütü mensuplarının yakalanmaları, halkımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması için beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun on bir Taksim C maddesi gereğince ikinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.